Evet dostlar. Şimdi tavuklarımızla <laughs> solucan, solucan, solucan avı yapacağız. Ahmet'e vereceğim kamerayı. Ahmet kamerayı tutacak. Ben kazacağım. Tavuklarımız da böyle güzel güzel yemlenecekler. Bakın biraz eşeledim şurayı. Biliyorsunuz sebzeler için hazırlıyorum ben. Bolca solucan çıkıyor. Çok seviyorlar solucanı. Bu iki arkadaş kaçmış gene. Diğerleri de böyle heyecanlı bakın. Şimdi kapıyı açacağım. Ben burayı kazacağım. Onlar da solucanlara saldıracaklar. Solucan avı yapacağız yani. Hadi gelin bakalım.
Tavuk versus solucan
Gelin bakalım hadi. Hadi gelin.
Ya bili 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 bili. Evet, kim arkadaşlar buraya alalım.
Şurayı, şurayı kazıyorum. Ben benimle beraber takılıyorlar. Bak geldiler. Bakın, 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 bakın. Burayı biraz önce kazdım. Solucana bayılıyorlar. E, protein neticede yani. <laughs> Çok seviyorlar ya. Sırf bunlar için bile bazen böyle kazıyorum. Acayip hoşuna gidiyor bunların. Şu özellikle şu paçalı var ya. Yani dün dün kazdıklarımın hepsini hepsini tek başına yedi diyebilirim yani. Gel bakalım Ahmet. Ben kazayım, sen de videoyu çek, tamam mı? Şöyle tut bakalım. Gel bakalım. Şöyle tut. Tavuklar çıksın, tamam mı? Kapatma kamerayı elinle. Gel. Gelin hadi bakalım. Yakalayın ama, tamam mı? Çekil bakalım. Sakin. Hepinize yetecek kadar var. Ahmet getir yakından çek bakalım oğlum. Getir yakından çek bu ablaları. Sakin. Burada burada hepsi burada. Yakalayın.
Money. Money.
Yakalayın. Ne oldu? Çok çıkmadı mı buradan? Ha? Şöyle bir zaten. Dur dur.
Meeting. Money.
Yakalayın. Hadi. Kırmızıya bak Ahmet.
Niye?
Hepsini yakalıyor, hepsini yedi.
Hani yani kahverengi olan mı tüyleri?
Hı?
Tavukların gizli yaşamı. Kamerayı yaklaştır. Meeting yapmış.
Çıktı mı çok ha? Yediniz mi? Ha, bir sürü var bak hadi.
Çok güzel. Ben çek.
Evet dostlar. Böyle çok seviyorlar. Biz de arada bir kazıyoruz böyle. Protein olsun diye.
Protein tozu.
Solucan çıkartıyoruz. Bayılıyorlar böyle. Böyle de bir kısa video çekelim istedim. Allah'a emanet olun inşallah.